Kitapları geldiğinden beri hayatımda çok büyük değişiklikler oldu. Allah ondan bin bin razı olsun. E, kitapların her birinde hayatımda yaptığım değişiklikler, aşk, rızık, e, sevgi, muhabbet, her şey arttı. E, bu kitaplarla isteyen herkes her istediğini elde edebilir. Ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Kitaplar mükemmel ötesi. Ve ben yıllardır yapamadığım birçok güzellikleri yaşadım. İş bulmak istiyorsanız, arsa satmak istiyorsanız, işiniz yolunda gitmiyorsa, daha ne söyleyeyim, zengin olmak istiyorsanız, fakirlikten kurtulmak istiyorsanız bu kitapta. Kitabın ismi İlahi Kuvvet ile Parayı Kendine Çek kitapta, kitabında ve mucizeleri yaşadım. Yine Sihirli Ritüeller kitabında istediğiniz her şey mevcut. Eşinizi ne yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Bir ömür yanınızda mı tutmak istiyorsunuz, yanınızda tutarsınız ya da sevgilinizi. Aşksa kitapta, sevgi ise kitapta, e, kişiyi göndermekse kitapta, rızıksa kitapta. Daha ne istersiniz? Mucizeleri yaşadım kitapta.